Merhaba arkadaşlar, ben Minişim T V'den Çeri. Bugün sizlerle birlikte iki bin on altı miniş koleksiyonumu tanıyacağız. E, bu arada biraz hasta gibiyim, sesim kötü gelirse özür dilerim. Ayrıca yirmi aboneye ulaştığımız zaman, e, kendim hakkında beş bilgi adında bir video çekeceğim veya daha fazla da olabilir bu. Neyse başlayalım. Bu arada birinci, ikinci ve üçüncü seri olarak ayırdım. İlk olarak Cherry Deco Miniş. Geçelim. Sırada bu benim ilk minişim, en sevdiğim minişim, aynı zamanda kanal minişim. Çok seviyorum. Lipsy, balık miniş, e, Special Edition Pet. Zaten şurasında şey, e, şurasındaki pati sembolü daha farklı. Mesela bununki öyle değil. Bununki normal. Bunda pati var, üstünde L P S yazıyor. Çok seviyorum. Şuraları biraz şey oldu. Çünkü ben bunu dört yaşımda almıştım. Onun hikayesinde yirmi aboneye özel video çektiğim zaman anlatacağım. Yani şey, minişlerle tanışma hikayemi. Geçelim. Sonra Lola at miniş. Bunu bana kuzenimin kardeşi hediye etti. E, L P S Nutella'nın kardeşi. Evet, onu çok seviyorum, küçük. <laughs> E, iki kuzenimi de çok seviyorum aslında. Neyse. Bunu ojeyle boyadım ben saçlarını falan. Geçelim. E, bu minişe bayılıyorum. Çok tatlı. Uğur Böceği miniş Pink Lady. Ama san, e, internetten sipariş verdik. Sanırım ikinci el, çünkü buraları şöyle kirli. Pek görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle bir miniş. E, geçelim. E, bu miniş, bu minişin kalıbı birinci seri ama kendisi ikinci seri. Bu yüzden ben bunu birinci serilere koydum. Ama zaten birinci serilerin sonunda, yani ikinci serilerle arası bir şey. Neyse, konuşamadım. Bunu da internetten sipariş verdik bununla birlikte. Bu yüzden bundan kupon çıkmadı. Evet, birinci serilerimiz de bu kadardı. Sırada ikinci seriler. İlk olarak benim ilk, ilk ikinci seri minişim. Aynı zamanda ikinci minişim. Bu yüzden bunu çok seviyorum. Ee, Emily Chinchilla miniş. Bu kadar. Sürem az bu arada. Şarjım yüzde yedi. Bu benim ikinci serilerde en sevdiğim minişim. YouTube'da görmüştüm ve aşık olmuştum. Aynı şekilde bu miniş, bu minişte zaten sırada bunu tanıtacağım. Hmm, bu ikisini aynı yerden aldık ve buna bayıl, yani bayıla bayıla aldım. Yani öyle diyeyim. Sıradaki bu miniş. Bunun adı Pembiş bu arada. Bu miniş şeker. Em, neydi? Em, neydi? Neydi? Yengeç miniş. Evet. Em, bunun bonbon miniş de var. Sıradakine geçelim. E, Chocolate benim ikinci serilerde pek sevmediğim miniş. Yani çok az yani. Seviyorum yine de ama diğerlerine göre o kadar fazla değil.
Şöyle hmm, bir e, Chihuahua köpek miniş. Sırada elektronik miniş, yani hareketli miniş. E, koli köpek miniş. Le, ismi de Lady. Koli türü yani. Şöyle bir sorun var. Bu sorunu düzeltmeye çalıştı annem şuralarını açıp içinden ama olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Sırada üçüncü seriler, yani bende en fazla olan seri. İlk olarak Lily Larox. Ben bunun setini çok istiyordum. Ve alındı yani. Ama hayal kırıklığına uğradım. İçinden iki parça kıyafet çıktı. Cidden çok üzücü bir durum. Neyse, sıradakine geçelim. Sırada, sıradaki minişimiz Mina Swimley. Çok tatlı bir miniş. Çok seviyorum bunu. Gözleri oyuncak bebek gözüne benziyor. Bayılıyorum bu minişime. Sıradakine geçelim. Ee, ismi ismi e, Spotsy Pavlona. Benim miniş isimleriyle zaten pek iyi aram iyi değildir. Telaffuz edemem. Neyse. Bu otel setindeki en sevdiğim miniş olmuştu almadan önce ama şimdi değişti. En sevdiğim minişi de göstereceğim. Sıradakine geçelim. Kina Catley. Bunun çocuğu da var. Çocuklu miniş. Ee, bunu çok seviyorum. Tam kraliçe tipi var. Bu minişten çıkmayan ama başka bir minişten çıkan tacı buna taktığımız zaman bildiğiniz kraliçe oluyor. Neyse, sıradakine geçelim. Russell Ferguson. Bunu miniş koleksiyonerleri biliyordur. Zaten genel başroldekilerden bir tanesi. Ben bunu Koray Sargın'a da benzetiyorum. Ne bileyim, içimden öyle demek geliyor. Bir arkadaşıma da söylemiştim. O da benziyor cidden demişti. Ama benziyor bence. Neyse, sıradakine geçelim. Zaten Mina Swimley ile aynı setten çıkıyordu. Sıradaki de bu miniş. Bu benim otel setindeki en sevdiğim miniş bu arada. İsmi Snowflake Pavson. Şöyle bir ayı miniş. Çok şirin. Sıradaki minişim Splash at Molydom. Çok tatlı bir balina miniş boynuzu var. Ben sizin dileklerinizi gerçekleştirebilirim. Çok tatlı. Bunun şeyi de var. Buraya takılıyor ve sallanabiliyor. Normal minişlerin bubble kafa olmaları gibi. Şöyle da böyle. Buraya miniş de takabiliyoruz. Ee, nerede? Ama buraya miniş takmayı pek önermiyorum. Yani yavru miniş takmayacaksanız takmayın. Çünkü ay düşüyor. Durmuyor. Ve kameraya da sığmıyor. Aa, durdu. Bu bir ilk. Neyse. Zaten yamuk duruyor.
Çıktı, neyse çıkartacaktım. Eh, bu da böyle bir miniş, çok tatlı, bunu çok seviyorum. Sıradaki minişimiz e, Frilly Von Rix. İlk defa bu minişin ismini bakmadan söyleyebildim. Artık video çeke çeke ezberledim. Dün üç kere çektim, olmadı. Bugün bu ikinci çekişim. Yine yani inşallah bir şey olmaz. Bununla Lily Larox'un bedenleri aynı. Yani şöyle. Bunun peru hatta bu yüzden buna da oluyor şöyle. Ama bence Lily Larox'a daha iyi. Bu arada Lily Larox'un peruksuz hali bence çok iğrenç. Şöyle. Sıradakine geçelim. Ee, bakalım. Laura Peroquit. Çok seviyorum o minişi de. Şöyle baktığımız zaman hiçbir şey değil. Yani çok kötü duruyor ama böyle çok şirin. Böyle bir miniş papağan. Zoe Trent. Saçı falan yapılmış, bayağı havalı. Rockçı. Sıradaki Shadows, soyadına bakıyorum. Shepard. Bunun gözlükleri var. Gözlüklerini takınca polis oluyor. Bildiğiniz polis oluyor. Ben bunu dizilerimde ya polis olarak kullanırım, ya koruma olarak kullanırım ya da e, baba falan olarak kullanırım. Çünkü benim zaten iki tane erkek minişim var. Yavruları sayarsak dört oluyor. Dört ama e, iki yani. Geçelim. Sıradaki bu miniş ve adı da Sammy Von Sleek. Tam rockçı tarzı var. Bu saçları falan. Makyajı falan da tam yani. Böyle bir miniş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum türünü. Bilenler yorumlara yazabilirse çok sevinirim. Şöyle bir miniş. Sıradaki minişimiz. Bunu çok seviyorum. Bunun ismi neydi? Şu kataloglara bakmaktan yoruldum. Plummy Auntie. Bunu kuzenim de çok seviyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok şirin. Kuzenim şunu da çok sev seviyor. İki kuzenim de. Bunu da seviyordu galiba Lepasan Nutella. Neyse. Çok şirin. Ornitorenk miniş. Arkadaşlar benim büyük minişlerim yani üçüncü seriler, birinci seriler ve ikinci seriler bu kadardı. Şimdi yavru minişler, ondan sonra bonbon minişler. Zaten iki tane bonbon minişim var. Ondan sonra da e, kuponlar. Evet. Yavru minişler de bunlar. Evet arkadaşlar, bu benim ilk yavru minişim Felina Mutant. Çok seviyorum bunu. Tam da böyle şey e, küçük prenses tipi var. Ama video yani dizilerimde falan yaramaz olarak, yaramaz bir miniş olarak kullanabilirim. Zaten denemeler yaparken kullanıyorum. Ve aynı zamanda şöyle yavru minişlerin falan çete başı olabilir. Yani aklıma hep böyle bir fikir geliyordu. Yani hep onu düşünüyordum. Neyse. Sıradakine geçelim.
Bu miniş Hannibal Catley nerede? Nerede? Şimdi onun ha iyice dibe çökmüş. Annesi de bu, yavrusu da bu. Bu minişi cidden çok seviyorum ama neredesin Felina? Ha. Bundan bayağı bir büyük. Ablası falan olabilir. Ee, şöyle. Bundan sonra bu miniş var. Bu minişin adı Ritzy Rococo. Artık ezberledim ben bunların isimleri falan bilmiyordum ya. Birkaçını biliyordum. Neyse. Bu da böyle bir miniş. Bu da Felina'dan bayağı bir uzun. Ee, sırada e, Blind Bag'lerden çıkan minişlerim var. Blind Bag'lerden üç minişim çıktı. Ben bunları yavru olarak sayıyorum. Zaten yavrular. Bu benim ilk blind bag'im. E, Maviş. Bu ikinci blind bag'im. E, Snowy. Bu da üçüncü blind bag'im. Cik cik. Cik cik. Neyse. Yavru minişlerim de bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bonbon minişler. İlk olarak benim böyle bir bonbon minişim var. Eh, eh. Şöyle. Bonbon minişlerim bu arada şuralarında L P S yazıyor. Tabii ters bir şekilde yazmışlar. Neyse. Koyalım. Evet arkadaşlar. Bu benim ikinci bonbon minişim. Bunu kendim yaptım. Belli oluyor zaten. Buralarında delikler var. Ama onları kapatacağım hamurla falan. Ee, şu anlık delik var ama. Hem zaten delik olması iyi bir şey. Böyle durabiliyor rahatlıkla. Bunların da L P S yazılarının üzerinde durabiliyorlar. Şöyle ojeyle boyadım bunu. Kulakları falan ayı kulağı yapmaya çalıştım da şöyle. Pek belli olmuyor. Siyah içine mor yaptım ama. Heh. Şurasını çıkartamadım. Şimdi asetonla falan çıkartırsam bayağı bozuluyor miniş. Şuraya şöyle bir şey yaptım. Benim bir arkadaşıma nazar boncuğu dedi. Buradaki şeye. Neyse. Çok şirin bence bu minişte. Bunu dizilerimde kullanayım mı kullanmayayım mı siz yazın. Ee, ama ben bir dizimde kesin kullanmak zorundayım. Ee, bonbon miniş gizeminde. Zaten bu minişi de sırf onun için yaptım. Ee, bir de normalde belki kullanırım diye. Böyle bir miniş. Geçelim bunları da. Sırada kuponlar. Kupon, kupon. Eh. Gel. Heh, tamam. Arkadaşlar benim beş kuponum var. Ve bu arada dikkatli bir şekilde göstereceğim ki o uygulamayı kullanıyorsunuz. Yani L P S oyununu oynuyorsunuz, oynayın diye. Yani okutun diye. Oyna, oynuyorsanız zaten oynuyorsunuzdur. İlk olarak bu. İkinci olarak bu.
Üçüncü olarak bu. Dördüncü olarak bu. Ve beşinci olarak da bu. Benim beş kuponum var. Zaten bunları da L P S uygulamasını videomda göstermiştim. O uygulamada ama o oyunda video çekerken ses geriden gelmiş. Kullandığım uygulama yüzünden. Bu yüzden özür dilerim. Videom bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz.